Herkese merhaba. Bugün sizi inanılmaz bir yolculuğa çıkaracağım. Türkiye'nin doğal zenginliklerinin kalbine. Yani her gün etrafımızda olan ama belki de hiç fark etmediğimiz o muazzam canlı çeşitliliğine bir göz atacağız. Evet, soru bu. Nasıl oluyor da tek bir ülke koskoca bir kıtadan daha zengin bir bitki örtüsüne sahip olabiliyor? Bu akıl almaz bir durum, değil mi? Gelin bu biyolojik bilmecenin sırlarını birlikte çözelim. Şimdi şu rakamlara bir bakın. Gerçekten inanılmaz. Türkiye'nin yüz ölçümü Avrupa'nın on katından daha küçük. Ama iş bitki türü sayısına gelince Türkiye bütün Avrupa kıtasını geride bırakıyor. Tekrar soruyorum, bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu biyolojik bulmacayı çözmeye başlamadan önce gelin hepimizin aynı dilden konuştuğundan emin olalım. Temel bir kavram var, onu bir netleştirelim. Biyoçeşitlilik dediğimiz şey aslında çok basit, bir yerdeki yaşamın zenginliği. Yani en ufak genlerden tutun da bitkilere, hayvanlara, mantarlara ve onların yaşadığı ormanlar, göller gibi bütün ekosistemlere kadar her şey. Hepsinin oluşturduğu o büyük ve karmaşık ağ. Peki, gelelim asıl soruya. Türkiye bu coğrafi büyük ikramiyeyi nasıl kazandı? Bu inanılmaz çeşitliliğin arkasında ne var? Cevap aslında tam da gözümüzün önünde. Haritanın ta kendisinde saklı. Türkiye'nin konumunu bir düşünün. Tam Asya ile Avrupa arasında bir köprü gibi, değil mi? İşte bu köprü sadece insanlar ve kültürler için değil, aynı zamanda bitkiler ve hayvanlar için de bir geçiş kapısı. Farklı kıtalardan gelen türlerin buluşma noktası olmuş adeta. Ama durun, olay sadece bir köprü olmaktan ibaret değil. Asıl sihir pek çok şeyin aynı anda bir araya gelmesinde. Üç farklı bitki coğrafyası tam burada kesişiyor. Bir yanda Akdeniz iklimi, diğer yanda karasal iklim. Yüksek dağlar, derin vadiler, bozkırlar, ormanlar, bütün bunlar bir araya gelince sayısız farklı canlının yaşayabileceği mükemmel bir ortam ortaya çıkıyor. Mesela Yedi Gölleri düşünün. Burası Türkiye'nin bu zenginliğinin adeta minyatür bir özeti gibi. Ormanlar, göller, farklı ağaç türleri, her şey iç içe geçmiş ve bu sayede inanılmaz sayıda canlıya ev sahipliği yapıyor. İşte Türkiye'nin dört bir yanı böyle mikro cennetlerle dolu. Bu kadar çeşitlilik olunca ne oluyor biliyor musunuz? Türkiye sadece pek çok türe ev sahipliği yapmakla kalmıyor, aynı zamanda dünyanın başka hiçbir yerinde göremeyeceğiniz tamamen kendine özgü yıldızlar yaratıyor. İşte bu yıldızlara endemik tür diyoruz. Endemik ne demek? Şu demek, sadece ve sadece bu topraklarda yaşayan, dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan bitki veya hayvan. Yani adeta bu coğrafyanın imzası, onun kimliği demek.
Ve sayıya bakın, tam üç bin beş yüz. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Türkiye'de karşınıza çıkan her üç bitkiden yaklaşık biri sadece burada var. Dünyanın başka hiçbir yerinde yok. Bu, Türkiye'nin ne denli büyük bir biyolojik hazine olduğunun en somut kanıtı. Tabii bu endemik zenginlik sadece bitkilerle de sınırlı değil. Mesela sularımızdaki o sevimli Akdeniz foku, nesli tehlike altında ve burası onun en önemli sığınaklarından. Ya da o efsanevi keleynak kuşları, yok olmanın eşiğinden döndüler. İşte bu canlılar Türkiye'nin hayvanlar aleminin ne kadar özel ve korunmaya muhtaç olduğunu bize hatırlatıyor. Ve tabii ki o muhteşem bitkiler. Halk arasında ağlayan gelin olarak da bilinen o eşsiz Van ters lalesi ya da bozkırın ortasında baharı müjdeleyen o narin Ankara çiğdemi. Bunlar Türkiye'nin dört bir yanına serpiştirilmiş binlerce endemik harikadan sadece iki tanesi. İyi de bu kadar devasa bir doğal hazineyi nasıl bileceğiz, nasıl anlayacağız ve en önemlisi nasıl koruyacağız? İşte bu noktada bilim insanlarının o muazzam çabası devreye giriyor. Bu zenginliği bizim bilmemiz, ömrünü bu işe adamış bilim insanları sayesinde. Mesela Profesör Doktor Asuman Baytop, Türkiye'nin bitki örtüsünü yani florasını aydınlatan çok önemli bir isim. Veya Profesör Doktor Muhtar Başoğlu, kurbağalar ve sürüngenler üzerine yaptığı çalışmalarla bu alanın öncülerinden. Onlar ve onlar gibi nice bilim insanı bu hazinenin modern kaşifleri. Ve günümüzde bu birikimlerin hepsi devasa bir dijital arşive dönüşüyor. Adı da çok anlamlı, Nuh'un Gemisi. Tıpkı efsanedeki gibi Türkiye'nin bütün canlı türlerini dijital ortamda koruma altına alan dev bir veri tabanı bu. Peki bu ne işe yarıyor? iki bin on üçte başlayan bu proje sayesinde yaklaşık on üç bin beş yüz bitki ve hayvan türünün tüm bilgileri parmaklarımızın ucunda. Bu ne demek? Bir türün nüfusu azalıyor mu? Yaşam alanı tehlikede mi? Anında görebiliyoruz. Ve en önemlisi korumak için çok daha hızlı harekete geçebiliyoruz. Şimdiye kadar hep Türkiye'nin zenginliğinden bahsettik. Ama bir adım geri atıp büyük resme bakalım. Bu çeşitlilik neden sadece bizim için değil, bütün dünya için bu kadar hayati? Bakın şu söz çok önemli. Bu biyoçeşitlilik doğal bir mirastır. Dünya ekosistemlerinin dengesi ve insanlığın refahı için hayati önem taşır. Yani Türkiye'nin sahip olduğu bu zenginlik aslında tüm gezegenin ortak mirası. Dünya ekosisteminin sağlıklı kalması, dolayısıyla bizim geleceğimiz işte bu hassas dengeye bağlı. Ekranda gördüğünüz bu ateş semenderi gibi her bir canlıyı dev bir yapbozun parçası gibi düşünün. O parçalardan birini kaybettiğinizde sadece o parçayı kaybetmiş olmazsınız. Tüm resimde bir boşluk oluşur, yapının dengesi bozulur.
Ve işin en heyecan verici kısmı ne biliyor musunuz? Bunlar sadece bizim bildiklerimiz. Bu topraklarda, Anadolu'nun derinliklerinde kim bilir daha ne harikalar, ne sırlar keşfedilmeyi bekliyor. İşte bu yüzden bu mirası korumak çok önemli. Çünkü koruduğumuz her türle gelecekte yapılacak keşiflerin de kapısını aralık tutmuş oluyoruz. Acaba daha ne gibi mucizeler bizi bekliyor?